Efendim merhaba dostlar. Ee, şimdi yine böyle hani ben hep bağlamayla böyle cebelleşiyorum falan. Ee, yine bir eser seslendireceğim. Ankara yöresi e, notaya alıp derleyen Yücel Paşmakçı hocamız. Ee, kaynak kişiler Ümit Arslan ve Yılmaz Necmettin Palacı. Ümit Arslan, Yılmaz Necmettin Palacı'dan derlenen bir eser. Notaya alan Yücel Paşmakçı. Ama tabii şu benim çaldığım şekliyle aslında Erol Parlak düzenlemesini eklemeden e, çalmak da istemiyorum. Çünkü Erol hocamın çok e, emeği var bu eserde. Yani şu çaldığım e, şekilde çok emeği var. Onu anmadan da şey yapmayayım istedim. Elimden geldiği kadar e, eseri seslendireyim. Denize dalmayınca Ankara yöresi. Denize dalmayınca, aman bir balık almayınca, aman bir balık almayınca, biz buradan kalkmayız, aman gök kandil olmayınca, aman gök kandil olmayınca, aman aman yarim neredesin? Aman kaldır camın perdesin, aman benim gibi dertli misin?
Denize dalayım mı? Aman bir balık alayım mı? Aman bir balık alayım mı? Ay battı güneş doğdu, aman daha yalvarayım mı? Aman daha yalvarayım mı? Aman aman yarim neredesin? Aman kaldır camın perdesin. Aman benim gibi dertli misin? Söğüt altı serindir, aman dibi pek de derindir. Aman dibi pek de derindir. Ben sevdim eller aldı, aman bunun sonu ölümdür. Aman bunun sonu ölümdür. Aman aman yarim neredesin? Aman kaldır camın perdesin. Aman benim gibi dertli misin? Olduğu kadar.